elli defa tekrar ederek söylüyorum Kapı Camii'nin muhterem cemaati. Müminin, Müslümanın kerameti yediği lokma ile başlıyor. Çünkü lokma bozuldu mu kan bozuluyor. Kan bozuldu mu kalp bozuluyor. Çünkü kalp kanın pompasıdır. yirmi dört saat o pis kan, bozulmuş kan o kalpten geçerken kalbi karartıyor ve şeytana artık dedikodu ve vesvese, vesvese mahalli haline. Muhterem Müslümanlar, sinek, kurt sineği nereye yumurta kor? Kokmuş ete hocam. Hepinizin bildiği şey. İt sineği, kurt sineği nereye yumurta kor? Kokmuş ete. Şeytan nereye hortum atar, nereye yumurta kor? Kokmuş kalbe. Haram lokmayla kararmış kalbe yanaşır muhterem Müslümanlar. Ya eğer bir kalp halal lokmayla parıl parıl parlıyorsa, yirmi dört saatin yirmi dördünde az evvel dediğim gibi Allah, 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 Allah diyorsa muhterem Müslümanlar, ya ne büyük saadet.